Merhaba arkadaşlar. Şimdi Angry Shark videosu atıyorum ilk defa şu an izlediğiniz gibi. Ve bir sürü hepsinden bende var bakın. Gibi. Megalodon'un daha güçlüsü de var. Ya, bunu açmadım da ama böyle yaratıklarımız var işte. En güzeli de şu. İşte bu indirime girmişti, biz de aldık. Yani evrimleşmesi için çok para, para istiyor. Ne biz o parayı bulamayız yani. Ama para kazanırız yani, reklam izliyorum bazen. Çünkü buraları vardı keseceğim. Neyse arkadaşlar. Aldık. Bu arada ben bir sürü oyuncu katletmiştim. Burada şu an göstermiyor ne kadar katlettiğimi. Ama şu köpek balığı olarak kaç katlettim. Tekrar aynı. Ben bunu çekmeden önce bayağı bir katletmiştim. Bir sürü oyuncu öldürmüştüm ama silinmiş onlar. Neyse girelim. Altına hücum. Geliştirmeler. Bu arada arkadaşlar şuradaki hopa, dönen pervaneye benzeyen şey bu arada. Özel güçleri. Biliyorum Godzilla dediğini. Godzilla'ya benzeyen yanlarından bir tanesi de şöyle yürüyebiliyor. Bu onun özel güçlerinden bir tanesi. Bakın bir tane daha oyuncu var bana. Gel lan buraya. Gel. Bir tane daha oyuncu öldürdük. Böyle oyuncuları öldürüyoruz. Ama bir de duvarları kırabiliyoruz. Turbo yapmak için onu yürütürken diğer elinizle basmanız gerek. Aha. Ve bunlar nükleer bomba yiyebiliyor yani bu oyunda.
Patlatıyor. Aha, gel buraya. Gel buraya oyuncu. Üçlü öldürüş yaptık. Peki şimdi bu mavi oldu. Buna basınca ne olduğunu birazdan göstereceğim. Bunu bosslarda kullanamıyoruz. Haritaya bakılırsa bakın şurada boss var. İşte burada. İşte burada bir boss var. Yengeç boss. Bunu yenemem. Ama yenmeye çalışırız. İşte. Bu arada ve kanalıma ailenize, arkadaşlarınıza, herkese söyleyin. Çünkü bu kanalı çok, çok seviyorum. Bu videolar bulmanız çok çok zor değil ya. Su altı arkadaşlar. Biz zaten kılıç. Hayır, ölüyoruz. Özel gücümüz olmadan önce inanmıyorum ya. Arkadaşlar bu nasıl bir şanssızlık? Gerçekten çok şanssız. Neyse. Neyse arkadaşlar. Şurada bir şey var bakalım. Screen kamera uygulama kullanımı. Bazı şeyler alabiliyoruz böyle elmaslı şeklinde. Mesela şu. Biz bunu açtık bayağı bir, yani bu oyunda zengin diyebiliriz. Ama şunları açamadık bak. En sevdiğim bu, bir de bu. Bunu açmak için bayağı bir para toplamak. Bu parayı nereden alacağım bilmiyorum. Ama para konusunda bayağı bir binlerce para kastık. Hedefleri neymiş? Gerçekten harika. Özel köpek balıkları vardı bunlar normalde. Oo, güzel bir köpek balığı. Ama bunun içine elmas geliyor. Ve aşırı güçlü ve aşırı güzel gözüküyor. Ama alamayacağız gibi değil yani. Alabiliriz. Yardım etmeniz de gerekebilir. Bulut kaydı sayesinde aldık bunu. Eski hesabımı sildim, yenisini yeni yaptım. Bunu İngilizce yaparsak A, U, L, İngilizce falan. Dili tekrardan Türkçe yapalım. Çünkü Türkçe oynar genellikle iyidir. Şansıma bir şey gelmeyeceğini biliyorum. O yüzden de bir şey yapamam. Ama sonra belki diğer günler birlikte bunlarla Hangisini en son ulaştırayım? Şöyle falan görevler verebilirsiniz. Bu arada kanalımda koydum. Hadi görüşürüz. Durun, video kaydını durdurun. Hemen.